Yan dünyamda yaşayan sevgili dostuma seslenirken senin ekranının önünde hafifçe öne eğilmiş halini hayal ediyorum. Bugün sana yazmamın sebebi çok basit ama aynı zamanda bütün hayatımı sarsan bir oylamanın sonucunu hala içimde taşımam. Bizim parlamentoda biraz önce kasabamızın yerinde kalıp kalmayacağına karar verildi ve oylamada doğa çoğunlukta olduğu için biz insanlar sadece dinleyici koltuklarındaydık. Evet, yanlış duymadım, bizde koltukların çoğu ormanların, denizlerin, sulak alanların ve hatta toprak altındaki mantar ağlarının temsilcilerine ait. Şu an bu cümleleri yazarken hala meclis salonunun tavanındaki nem lekelerini ve duvarlarda asılı olan ekosistem haritalarını gözümün önünden silemiyorum. Senin dünyanda nasıl bilmiyorum ama bizde her önemli karar önce bir ekosisteme soruluyor, sonra insanlara duyuruluyor. Çocukken bana bu sistemi anlattıklarında çok sinirlenmiştim. Çünkü kendi hayatım hakkında karar verirken bile önce bir ormandan izin almam gerekiyordu. Şimdi ise o çocukluk öfkemi hatırlayınca hem gülümsüyorum hem de biraz utanıyorum. Sana en baştan anlatmam gerektiğini hissediyorum. Çünkü yoksa kasabamızın neden taşınmak zorunda kaldığını asla tam olarak anlayamazsın. Bizim tarih kitapları sizin yüzyılınızı tek taraflı seçimlerin çağı diye anıyor. Çünkü oy pusulasında doğa yokmuş. İnsanlar kendi aralarında tartışılmış, kavga edermiş, barış imzalanmış ama kesilen ormanların, yükselen denizlerin ve kaybolan türlerin hiçbirine söz hakkı verilmezmiş. Sonra felaketler üst üste gelmiş, kuraklıklar, seller, orman yangınları birbiriyle yarışmış ve sonunda insanlar gezegeni yönetme hakkını kaybettiklerini kabul etmek zorunda kalmış. İşte tam o noktada bizde biyodemokrasi anayasası yazıldı. Bu anayasanın birinci maddesi çok basit ve çok sert bir cümleyle başlıyor: temsil edilmeden tüketim yok. Yani bir ekosistemi etkileyecek bir karar verilecekse önce o ekosistemin temsilcisi olan meclis evet demek zorunda. Biz insanlara ayrılan koltuklar toplumun sadece küçük bir kısmı ve bu yüzden kendimizi hep kalabalık ama azınlık gibi hissediyoruz. Benim kimlik kartımda adım, soyadım, doğum tarihim yazıyor ama onlardan önce bağlı olduğum ekolojik havza yazılı. Orada Kuzey Karadeniz Karma Orman Havzası yurttaşı ibaresi var ve bu cümle bana her gün borçlu olduğum tarafı hatırlatıyor. Bu kimliği ilk elime aldığım günü hiç unutmuyorum. Çünkü babam şaka yapmıştı, artık sadece ailen yok bir de seni takip eden orman var demişti. O zaman bu cümleyi tehdit gibi algılamıştım, şimdi ise bunun aslında garip bir güvence olduğunu fark ediyorum. Peki sesi olmayan ormanlar ve denizler bizim dünyamızda nasıl oy kullanıyor dersem, bunun için kurulan bir yapı var ve biz ona biyogözlem ağı diyoruz. Biyogözlem ağı gökyüzündeki uydulardan ormanların üstündeki kameraya kadar binlerce sensörden veri topluyor. Toprak nemini ölçüyor, ağaçların büyüme hızını takip ediyor, deniz suyundaki asit oranını izliyor ve canlı çeşitliliğini sayıyor. Sonra bu veriler büyük bir merkeze akıyor ve burada bilim insanları, yerel halk ve ritüel sözcüleri bir araya gelip bunları yorumluyor.
Onların işi şu basit soruyu cevaplamak: bu ekosistem bu karara evet der mi yoksa hayır mı der? Biz bu insanlara ekosistem tercümanları diyoruz, çünkü ağaç halkalarını toprak analiziyle kuş göç rotalarıyla birleştirip politik dile çeviriyorlar. İlkokuldayken sınıfımızı biyo gözlem merkezine götürmüşlerdi ve o gün gördüklerim kafamın içini hala terk etmedi. Kocaman bir duvarda orman sağlığı diye bir grafik vardı ve öğretmenimiz bu çizgi aşağı düşerse ormanın oy hakkı daha sert kullanılır dedi. O an bir anda şunu fark etmiştim: bizde bir ağacın gölgesi bile sadece serinlik değil, aynı zamanda bir tür oy pusulası. Öğretmenin bir cümlesi aklıma kazındı, şu sözleri söyledi: bu grafikleri anlamak, bu ülkede bir ağacın sana ne söylediğini anlamak demektir. Günlük hayatımızın her köşesinde bu temsil sistemiyle karşılaşıyoruz ve çoğu zaman bunu fark etmeden yaşıyoruz. Mesela burada en prestijli mesleklerden biri ekosistem savunucusu olmak. Bu kişi belirli bir orman bölgesi ya da bir deniz parçası adına parlamentoda söz alabiliyor. İnsanlar bazen birbirine hangi orman seni seçti diye soruyor. Çünkü her savunucu bir ekosistemin güvenini kazanmak zorunda. Şehirlerimiz de seninkinden oldukça farklı. Çünkü yeni bir bina inşa etmek istediğinde önce ekosistem kotasını kontrol etmen gerekiyor. Her mahallenin kendi doğa izi raporu var ve eğer bu rapor üç seçim dönemi üst üste kötüleşirse bazı binalar yıkılıp alana tekrar doğa geri getiriliyor. Bunu dışarıdan bakan biri acımasız bulabilir ama bizim için bu biraz da borç kapatma yöntemi gibi. Çocukken yıkılan bir alışveriş merkezinin yerinde tekrar yükselen çam fidanlarını görmek bana ilk başta haksızlık gibi gelmişti. Sonra yıllar geçince o alanın kenarında oturup rüzgarda sallanan yaprakların sesini dinlerken aynı şeyi artık düşünemediğimi fark ettim. Tabii her şey şiir gibi değil ve bu sistem insan hayatına ciddi kısıtlamalar getiriyor. Kişisel araç kullanımı çok sınırlı. Çünkü egzoz salımı sadece insan kararıyla değil atmosfer meclisinin kararıyla sınırlandırılıyor. Et tüketimi için yıllık bir kota var ve bu kota hem hayvan nüfusuna hem de meraların durumuna göre her dönem yeniden belirleniyor. Marketlerde kasap reyonlarının yanında kullanılan kota yüzdesini gösteren küçük ekranlar görüyorsun. Eğer oran çok yükselmişse bazen kasap kapısına kocaman bir yazı asıyor. Bugün doğa hayır dedi ve satış durduruluyor. Şimdi sana kasabamızla ilgili oylamadan söz etmem gerekiyor. Çünkü bütün bu anlattıklarımın ortasında yaşadığım en ağır dersi orada aldım. Bizim kasaba büyük bir deltada kuruluydu ve deniz seviyesinin yavaş yavaş yükseldiğini herkes biliyordu. Ama kimse gerçekten hissetmiyordu. Yıllar önce Ekosistem Meclisi detaylı bir uyum planı önermişti ve bunun içinde taşınma ihtimali de açıkça yazıyordu. Fakat kasabanın büyük kısmı turizmle geçiniyordu ve insanlar misafirlerin ince kumlu sahilimize hayran kaldığını bildikleri için planı üç dönem üst üste ertelettiler.
İnsan temsilcileri doğa temsilcilerini ikna etmeye çalıştı ve bu süreçte pek çok toplantı yapıldı, pek çok rapor yazıldı. Sonunda doğa cephesi şunu söyledi: biz artık uyarı dönemini tamamladık, şimdi karar dönemindeyiz. Bugün o karar günlerinden biriydi ve ben balkondaki izleyici sıralarından aşağıya bakarken kendimi hem küçücük hem de fazlasıyla gürültülü hissettim. Aşağıda orman delegeleri, sulak alan temsilcileri, deniz çayırları savunucuları kendi renkleriyle oturuyordu ve biz insanlar onlara bakarken aslında kendi geçmişimize de bakıyorduk. Oylama başlamadan önce her blok kısa konuşmalar yaptı ve bu konuşmalar beni tahmin ettiğimden daha derinden sarstı. Sulak alanlar bloğu sözcüsü kürsüye çıktığında sesi ne çok sertti ne de çok yumuşak, tam ortasında bir ton taşıyordu. Bize şu cümleyi kurdu: siz bu deltayı eviniz gibi sevdiniz ama suyun yatağını değiştirebileceğinizi sandınız. Ardından arşiv görüntülerini gösterdiler ve ben çocukluğumda koştuğum sahilin yavaş yavaş betonla kaplanışını büyük ekranda izledim. O an kalbimde bir şey kırıldı. Çünkü o sahilde dondurma yerken çekilmiş fotoğrafımın arka planındaki deniz çayırlarının aslında sessiz bir canlılar şehri olduğunu o zaman öğrendim. Senin dünyanda belki doğa hakkında ders kitaplarında birkaç ünite vardır. Bizde ise doğa aynı zamanda bir komşu gibi. Komşu olduğun kişinin kapısını çalmadan hayatını planlayamıyorsun ve bu alışkanlık en çok ilişkilerde kendini gösteriyor. Birine aşık olduğunda sadece onunla uyumlu olup olmadığını düşünmüyorsun, aynı zamanda yaşamak istediğiniz alanın taşıma kapasitesini de hesaba katıyorsun. İstersen sana hayatımdan küçük bir örnek anlatayım ki bu sistemin hem sert hem komik yanını daha iyi görebilesin. Gençliğimde birini çok sevmiştim ve birlikte yeni bir vadide ev kurmak istiyorduk. Gündüzleri geleceğimizi planlıyor, geceleri o vadiyi hayal ediyorduk. Sonra evlenme başvurusu yaptık ve başvurunun bir bölümünde şu soru karşımıza çıktı: seçtiğiniz vadi için Toprak Erozyonu Kurulu'nun onayı var mı? Biz bu kısmı önemsemedik. Çünkü aşkın önünde hangi kurul durabilirdi ki? Birkaç hafta sonra gelen resmi mektupta başvurumuzun reddedildiğini öğrendik ve gerekçe olarak vadideki toprak kayması riskinin yüksekliği yazıyordu. O gün birbirimize sarılıp uzun süre ağladık. Çünkü bizi ayıran şeyin başka insanlar değil sabrı tükenmek üzere olan bir toprak olduğunu hissettik. Yıllar geçti, o ilişki zaten başka sebeplerle bitti. Ama o mektubu hala saklıyorum. Bazen çıkarıp baktığımda kendi kendime soruyorum, eğer o ev orada yapılsaydı on yıl sonra bir heyelana yok olduğunda ne hissederdim? Belki o zaman doğaya kızardım, şimdi ise onun erken uyarısına geç de olsa teşekkür ediyorum. Tüm bunları anlatırken senin dünyanı hayal etmeye çalışıyorum ve aklıma şu soru geliyor: sizde demokrasi gerçekten çoğunluğun söz hakkı demekse çoğunluk kimdir? Sadece insan sayısını mı sayıyorsunuz yoksa yok etmek üzere olduğunuz türlerin geleceğini de hesaba katıyor musunuz?
Bizde yapılan her tartışmanın altında şu temel kabul yatıyor: eğer etkilediğin şey nefes alıp veriyorsa doğrudan ya da dolaylı bir temsili olmalı. Bu yüzden bir ağacı kesmek istediğinde sadece belediye değil aynı zamanda o bölgeden sorumlu orman meclisine de başvurman gerekiyor. Orman meclisi olumlu yanıt verirse bile çoğu zaman bazı şartlar koyuyor ve bunların en yaygını şu: bir ağacı kesiyorsan üç fidan dikeceksin. Bazen bu kurallar insanlara çok ağır geliyor ve bu durum politik tartışmaları daha da hararetli hale getiriyor. Üniversite yıllarımda ben de İnsan Özgürlüğü Hareketi adı verilen bir grubun içindeydim. O zamanlar sloganlarımız şuna benziyordu: benim tabağıma doğa karar veremez, benim evime plankton karışamaz. Mitinglerde yüksek sesle bağırırdık ve o sloganların içinde kendimizi çok güçlü hissederdik. Fakat şimdi dönüp baktığımda bu cümlelerin ne kadar tek taraflı olduğunu daha net görüyorum. Bir gün o hareketle birlikte büyük bir yürüyüş düzenledik ve parlamentonun önünde toplandık. Biz insanlara daha fazla oy hakkı istiyorduk ve doğa temsilcilerinin sayısının azaltılmasını talep ediyorduk. Gösteri boyunca sloganlar attık, pankartlar açtık ve sonunda Biyodemokrasi Komitesi'nden bir temsilci çıkıp balkona geldi. Bize tek bir cümle söyledi, sonra içeri döndü. O cümle şuydu: hak talep ederken kaç türün adını anmadan haykırdığınızı fark ettiniz mi? O an kalabalık kısa bir sessizliğe büründü çünkü hiçbirimiz gerçekten kaç türün yaşamına dokunduğumuzu saymamıştık. Üniversiteden mezun olduktan birkaç yıl sonra yaşadığımız büyük sel felaketi bu sessizliği çok daha ağır bir hale getirdi. Yoğun yağmurlar üst üste geldi, nehir taşıp kasabanın bir kısmını yuttu ve insanlar o gün sadece evlerini değil alışkanlıklarını da kaybetti. O felaketten sonra açıklanan raporları okuduğumda yıllar önce uyarı olarak sunulan önlemlerin hepsini gördüm. Orada açıkça yazıyordu: eğer şu tarihte şu taşınma planı başlatılsaydı kayıplar büyük ölçüde azalacaktı. O zaman anladım ki bizim insan özgürlüğü dediğimiz şey bazen sadece ertelediğimiz bir bedelin başka bir biçimi olabiliyordu. Bugünkü oylama işte o geçmişin gölgesinde yapıldı ve bu yüzden herkes salonun içinde nefesini tutmuş bekliyordu. Oylama başlamadan hemen önce İnsan Bloğu'nun sözcüsü de söz aldı ve konuşmasına şu cümleyle girdi: biz bu deltayı sevdik, hata yaparken bile sevdik dedi. Bu cümle beni çok etkiledi çünkü sevginin her zaman sahip olmak anlamına gelmediğini hatırlattı. Sevdiğin bir kişiyi özgür bırakmak bazen ne kadar zorsa sevdiğin bir coğrafyayı bırakmak da o kadar zor olabiliyor. Oylamanın teknik kısmı aslında çok basitti. Herkes kartını okutarak oy verdi ve sonuçlar birkaç dakika içinde ekrana yansıdı. Sulak alanlar bloğu mevsimsel göç yolları ve suyun doğal akışı için zorunlu tahliye yönünde oy kullandı. Orman Meclisi ise kararsız görünse de sonunda çekimserden evete dönerek bu kararı destekledi.
İnsan bloğu doğal olarak hayır oyu verdi. Ama azınlıkta kaldı ve böylece kasabamızın taşınması resmiyet kazandı. Sonuç açıklanırken içimdeki ilk duygu öfke değildi, şaşkınlıktı. Çünkü her şey beklediğimden daha sakin yaşandı. Kimse bağırmadı, kimse kürsüyü yumruklamadı, sadece salonda derin ve ağır bir sessizlik dolaştı. Sonra bir anda aklıma yıllar önceki üniversite yürüyüşüm geldi ve o zaman attığım sloganları düşündüm. Şimdi aynı balkonun altında bu kararı dinlerken kendime şu soruyu sordum: bu sonuç gerçekten sadece bana karşı mı yoksa benden sonra yaşayacaklara verilen bir söz mü? Bize gönderilen resmi bildirimde taşınma kararı şu cümleyle açıklanıyordu: İnsan topluluğu delta ekosisteminin onursal misafiri olarak başka bir havzaya yerleştirilecektir. Bu ifade tuhaf bir şekilde hem gurur verici hem de kırıcı geldi. Çünkü biz evimizi kaybediyor. Ama onur kelimesiyle teselli edilmeye çalışılıyorduk. Yine de satırları birkaç kez okuduğumda altındaki niyeti hissetmeye başladım. Doğa bizi kovmuyor, sadece kendi dengesini korumak için odaları yeniden düzenliyor gibiydi. Bazen düşünüyorum, sizde böyle bir karar çıksaydı insanlar ne derdi? Belki siz önce hukuki yollara başvurur, belki de sokaklarda çok daha sert protestolar düzenlerdiniz. Bizde de elbette itiraz edenler var. Ama yıllardır süren biyodemokrasi süreci insanlara şu gerçeği yavaş yavaş öğretmiş durumda: etkilediğin her şeye danışmadan özgür olamazsın. Senin dünyanda bir ağacın gölgesinde piknik yaparken o ağacın senin üzerinde herhangi bir hakkı olduğunu hiç düşündün mü? Gerçekten merak ediyorum. Belki senin için o gölge sadece serinliktir, belki sadece fotoğraf çekmek için güzel bir fon. Bizim dünyamızda ise o gölge aynı zamanda bir sözleşmenin işaretidir. Çünkü o ağacın kökleri toprakla senin hayatın arasında görünmez ama güçlü bir çizgi çizer. Belki sana tuhaf geliyor ama burada çocuklar doğa ile ilgili derslerde sadece bitkilerin isimlerini öğrenmiyor, aynı zamanda bu gezegendeki borçlarını da öğreniyor. Öğretmenler onlara şöyle diyor: aldığın her nefes için kime teşekkür etmen gerektiğini bil ve nefesini planlarken tek başına karar verme. Böyle yetişen bir çocuğun gözlerine baktığında sen de fark ediyorsun ki onların dünyasında doğa sadece çevre değil, aynı zamanda bir akraba gibi. Bu mektubu yazarken parmaklarım klavyenin üzerinde dolaşıyor ve her cümlede sana biraz daha yaklaştığımı hissediyorum. Senin dünyan belki bizimkinden çok farklı ama eminim bazı duygular tanıdık geliyordur. Kaybetme korkusu mesela, evini, işini, sevdiklerini ya da çocukluğunun geçtiği sokağı kaybetme ihtimali herkeste aynı yerden sızlatır. Ben de şimdi kasabamı kaybediyorum ve bu yüzden yazdığım her kelime biraz veda, biraz da teşekkür gibi hissediliyor. Düşünüyorum da belki sizin dünyanızda ilk adım bizim kadar büyük olmak zorunda değil. Belki sadece toplantı yaptığınız odada doğa için ayrılmış boş bir sandalye koymakla başlayabilirsiniz.
Kimsenin oturmadığı ama herkesin varlığını hissettiği bir sandalye. Biri karar verirken yanlış hissettiğinde göz ucuyla o sandalyeye bakar ve kendi kendine sorar, bu karardan kim hiç habersiz ama en çok etkilenecek? Eğer bir gün senin parlamentonda ya da okulunda ya da aile toplantında böyle bir boş sandalye görürsem emin ol aramızdaki mesafenin biraz daha kısaldığını hissedeceğim. O zaman belki bu mektubun bir kısmını yeniden yazar ve sana şunu söyleyebilirim: artık sizde de doğa en azından dinleniyor. Bu satırları bitirmeden önce oylamanın sonucuyla ilgili kendi duygularımı biraz daha açık etmek istiyorum. Çünkü içimde hala birbirine karışmış iki ses var. Bir ses diyor ki evini kaybettin, bunu kabullenmek zorundasın ve üzülmek en doğal hakkın. Diğer ses ise şöyle fısıldıyor: belki de sonunda bu delta derin bir nefes alacak ve sen yeni bir yerde yeni bir başlangıç yapacaksın. İkisine de kulak veriyorum ve hangisinin haklı olduğunu anlamak için zamana ihtiyacım olduğunu biliyorum. Yine de bir şeyi açıkça söyleyebilirim: bu karar beni küçültmedi, aksine sorumluluk duygumu büyüttü. Artık yaşadığım her yerde ilk sorum şu olacak: buraya gerçekten hak ettiği gibi davranabilecek miyim? Eğer cevabım net bir evet değilse belki de o toprak beni istemeden önce ben kendime başka bir yer aramalıyım. Senin dünyanda da belki bazı kararlar vardır ki onları verirken hiç doğayı düşünmemişsindir ya da sadece arka plan gürültüsü gibi hissetmişsindir. Belki bu mektuptan sonra çok büyük değişiklikler olmayacak ama eğer bir gün çöpünü atarken ya da bir bina maketi çizerken kısa bir an durup şunu düşünürsen benim için yeterli olacak: bu kararı alsaydık bizim dünyadaki orman ne derdi? Bu sorunun kesin bir cevabı yok biliyorum ama zaten önemli olan da bu değil, önemli olan sormayı alışkanlık haline getirmek. Bizim biyodemokrasi dediğimiz şey aslında büyük laflardan çok küçük soruların düzenli tekrarına dayanıyor. Her toplantıda birileri şunu soruyor: bu kararın etkilediği ama burada olmayan kim var ve bu soru asla gündemden düşmüyor. Mektubumun sonuna doğru gelirken kendimi sana daha yakın hissediyorum. Çünkü artık sen de benim kasabamı biraz tanıyorsun. Belki hiç görmeyeceksin, belki adını bile anmayacaksın ama burada bir yerde denizle nehrin buluştuğu yerde insanlar ve kuşlar birlikte veda ediyor. Biz eşyalarımızı toplarken martıların sesine karışan bir başka ses daha var. Bu da zaten uzun süredir ertelenmiş bir değişimin rahatlamış nefesi. Şimdi yavaşça bitirmem gerekiyor. Çünkü taşınma hazırlıkları beklemiyor ve ben de yeni havzamla tanışmaya gitmek zorundayım. Yine de bu mektubu yazmış olmak bana şunu gösterdi: seninle konuşmadan bu dönüşümü içimde tam olarak yerleştiremeyecekmişim. Hep böyle olmaz mı zaten, bir dostuna anlatınca anlam kazanır yaşadıkların. O yüzden bu satırları şu duyguyla bırakıyorum: sen bu cümleleri okurken ya da dinlerken aramızdaki iki dünya sınırının biraz inceldiğini hissediyorum. Belki hala birbirimizi göremiyoruz ama en azından birbirimizin nefesini aynı soruların etrafında hissedebiliyoruz. Bu mektubu burada notalarken imza atmıyorum. Çünkü adımın bu hikayeden daha önemli olduğunu düşünmüyorum. Sana yalnızca şunu söylemek istiyorum: bu satırlar sana senin dünyana çok uzak bir yerden yazılmış olsa bile içindeki duygular sandığın kadar yabancı değil.
O yüzden bu mektubu şu cümleyle bitireyim: senin yan dünyanda yaşayan dostun olarak kalmak istiyorum. Bu satırların altındaki görünmez imza sadece şunu söylüyor: senin yanındaki dünyada yaşayan arkadaşından. Şimdi eğer bu mektubu sonuna kadar dinlediysen sana içten bir teşekkür borçluyum. Çünkü anlattığım her şey senin sabrınla anlam kazandı. Eğer bu hikaye kalbine ya da zihnine dokunduysa lütfen videoya bir beğeni bırakmayı unutma. Kanala abone olursan bir sonraki mektubu paylaştığımızda ilk haber alan kişilerden biri olursun. Aklına takılan sorular ya da kendi dünyandan paylaşmak istediğin düşünceler varsa yorumlarda mutlaka yaz. Çünkü senin sesin de bu çoklu evren sohbetinin bir parçası. Videonun sağ alt köşesindeki kare koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala destek olmak istersen bunun benim için ne kadar değerli olduğunu bilmeni isterim. Açıklama kısmında ayrıca bambaşka serilerden bambaşka dünyalara açılan başka mektuplar da var, onları da keşfetmeni çok isterim. Bugünlük benden bu kadar ama yan dünyandaki bir sonraki mektupta yine buluşmayı gerçekten çok isterim. Kendine ve yaşadığın dünyaya iyi bak, bir sonraki mektupta tekrar görüşmek üzere.